beIN Sports. Haftanın hakemleri belli oldu. Süper Lig'in 3. haftasında oynanacak müsabakaları yönetecek hakemler belli oldu. Türkiye Futbol Federasyonu Merkez Hakem Kurulu'ndan yapılan açıklamaya göre, ligde 3. hafta maçlarında görev alacak hakemler şöyle. Yarın, 20.30 Fraport TAV Antalyaspor Çaykur Rizespor, Özgür Yankaya. 21.45 Adana Demirspor İttifak Holding Konyaspor, Alper Ulusoy. 28 Ağustos Cumartesi. 19.15 Öznur Kablo Yeni Malatyaspor Gaziantep, Sarper Barış Saka. 19.15 Medipol Başakşehir Yukatel Kayserispor, Mustafa Öğretmenoğlu. 21.45 Atakaş Hatayspor Aytemiz Alanyaspor, Mert Güzenç. 21.45 Beşiktaş VavaCars Fatih Karagümrük, Cüneyt Çakır. 29 Ağustos Pazar. 19.15 Kasımpaşa galatasaray, Fırat Aydınus. 19.15 Demir Grup Sivasspor Göztepe, Burak Şeker. 21.45 Altay Fenerbahçe, Yaşar Kemal Uğurlu. 21.45 GZT Giresunspor Trabzonspor, Ali Şansal'ın. Anlık Galatasaray haberleri GS Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.